Herkese merhaba. <clears throat> Herkese merhaba. Fenerbahçe derbisi zaferi videosuyla karşınızdayım. Yaşa Fenerbahçem kanalında konuştum ama bu videoyu da kendi YouTube kanalım için kayda almak istiyorum. Bütün her şeyi her şeyle konuşacağım. Seçim gündemine de değineceğim ama önce maçla başlamak isterim. Bir kere <clears throat> kendi şahsım adına bana huzurlu, huzurlu ve huzurla dolu uykulu bir gece geçirttirdikleri için takıma teşekkür ederek başlamak istiyorum. İsmail Kartal belli çok iyi çalışmış. İlk 22 dakika topa hakim olan, atak devamlılığını sağlayan, benim kalbime gol yer miyiz korkusunu yerleştirmeyen bir Fenerbahçe vardı. Birkaç son pas tercihleri doğru olsa golü de bulabileceğimiz pozisyonlara girdik ilk 22 dakika boyunca ama sonra Djiku'nun birinci sarı kartında anladım ki Arda kardeşler Fenerbahçe Galatasaray'ın oyuna ortak olabilmesi için, orta sahaya hükmedebilmesi için Djiku'yu atacağını ufaktan hissetmiştim. Benim gibi hisseden çoğu Fenerbahçeli renktaşım da vardı. İlk sarı kart doğru olsa da Torreira'nın tuzağına düştü. Ama Torreira bunu yaptığında ona vermiyorlar. Çifte standart bu. İkinci sarı kartı ilk bakışta ben olayın sıcaklığıyla doğru dedim ama sonrası yanlış olduğu ortaya çıktı. Arda kardeşler emeline ulaştı. Fenerbahçe'yi orta sahadan adam atarak Galatasaray'ın orta sahayı daha hükmedebileceğini düşündü. Böyle söylüyorum maalesef. Söylemek zorundayım. Ama gerek Fred, gerek Mert Hakan, gerek mücadeleci yönüyle de öne çıkan Szymański 3 kişilik, 4 kişilik oynayarak özellikle Fred ilk 5 kırmızı karttan sonra ilk 5 dakikalık ne oluyoruz bocalamasından sonra Barış Alper'in kaçırdığı pozisyondan sonra topa sahip olmasak bile oyunu kontrolümüz altına aldık.
Açıkçası ben maçı seyrederken bu tür maçlarda eğer eksik kalıyorsak benim ritüelim vardı. Maçı kapatırdım ama kırmızı karttan sonra ilk 5 dakikadan sonra izlemeye başlayınca takımın da doğru yerleşimi ve doğru oyunuyla gönlüme ferahlık verdikleri için maçı kapatmadım aslına bakarsanız. Dediğim gibi Fred muazzam oynadı. Mert Hakan Szymanski üçlüsü. Alanları doğru kapattık. İki fast break pozisyonu yakaladık. Yaşa Fenerbahçe'de bahsettiğim gibi. Batshuayi'nin, Tadic'in Batshuayi'ye duvar yaptırıp çıkardığı topta harika bir fast break hücumu yakaladık. Orada Fred çok iyi vuruş yaptı ama tabi adrenalinle şu an benim sakinliğimle anlatması kolay. Ben orada önü açıkken kontrol edip vurmasını tercih edebilirdim veyahut da daha sola Ferdi'ye bırakıp daha net pozisyonu da girebilirdik. O vurdu pozisyonda netti aslına bakarsanız. Muslera'yı kontrpiye de bıraktı ama girmedi. İkinci yarıya da Galatasaray ilk 5 dakikasında topa hakim olarak başladı ama burada Mert Hakan'a ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bu konuyu da gireyim. Mert Hakan kornerleri kullanmaya giderek taraftarı tuzağına çekti. Bunları yapabilir. Bu oyuncudur, hele eksik kaldıysan yapacaksın. Takıma dinlenme fırsatı verdi. Oyunda olduğu sürece kornerleri kullanmaya giderek etkili de kestiği kornerler oldu. Ama eksik olmamız hasebiyle takımı arkadaşlarını taraftarda tuzağa çekerek dinlenmesine vesile oldu Mert Hakan. Çünkü dile kolay 80 dakika <laughs> 10 kişi oynadığımızdan mütevellit Mert Hakan'ın kornerlere gitmesi takım arkadaşlarını küçük küçük kendini yenileme, dinlenme fırsatı yarattı oyunun durmasıyla birlikte. Sonra belli zaten hakem de artık atmaya meyilleşeceği zaman İsmail Kartal çok doğru hamle yaparak King'i attı. Ben onun gücünden, fiziksel gücünden, sprintinden gayet memnundum. Uzun toplarla savunma arkasına kaçırmayı düşündü. Tam bu arada da Gene oyunun durduğu bir anda korner oldu. Yani haftalar boyu eleştirdiğimiz duran top mevzusu yani o kadar etkili kesti ki Szymański kardeşimiz. <laughs> Tabii Köln'ün de ikramıyla birlikte Çağlar'ın golü atması muazzam oldu. Bu tam bundan hareketle Okan Buruk, İsmail Kartal kıyaslamaları yapılıyordu. Okan'a üstün meziyetle hoca muamelesi çekiyordu. Golü atmamızla birlikte amiyane tabirle saçmalayan Okan bütün orta sahaları boşaltarak bizim ekmeğimize yağ sürdü çok şükür. Orta saha eksikliğimizi hissetmedik. Uzun top atacağını anladığı için İsmail Kartal Hoca da Bonucci kardeşimizi soktu çünkü Okan da orta sahayı neredeyse eşit kıvama getirdiği için sürekli hücumcu olarak Szymański'yi alarak Bonucci'yi alarak tam stoper boyu ortalamasını yükselterek vurucu hamlesini yaptı. Zaman zaman biraz daha zamanlamayı ayarlasak kaptığımız toplarda Dzeko'nun arkaya kaçtığı birkaç tane pozisyon bulmakla birlikte pası atacak kardeşlerimiz Dzeko'nun kaçtığı anı tam göremediler. Bir de 10 kişi olmamız hasebiyle topa daha fazla sahip olmak istedik son anlarda. Nitekim maçı bileğimizin hakkıyla kazandık. Bütün hazırlıkları boşa gitti. Ben ve diğer Fenerbahçe'ye gönül veren renktaşlarım da huzurlu bir uyku çektiler. Oyuncular bazında Mert Hakan'a geleyim. Mert Hakan kardeşimize ben hep inanan, güvenen tarafta oldum. Bu sezon dahi bize bir 3-4 maç almışlığı vardır. Bir kesimimiz var ki gitsin, etsin, tribüne oynamasın falan filan diyenler çok oluyor. Ben buna katılmıyorum. Mert Hakan gibi adamlar, ben oyunculuğunu da beğenmekle birlikte bu adamlar takımın tutkalıdır. Aziz Yıldırım'ın Vakti evvelinde yaptığı en büyük hatalardan biri Egemen, Emre, Selçuk, bir de bir kişi daha vardı. Onları aynı anda göndererek takımın kimyasını bozması, 2015-2016 şampiyonluğunu alamamamızın başlıca nedenlerinden biri böyle takımın artık tutkalı olmuş adamları kolay kolay göndermememiz gerekiyor. Mert Hakan'la ilgili şöyle bir şey söylemek isterim son olarak. Çok dil dökmenin de anlamı yok. Tek bir kelime var değerini anlatacak. Bazı adamların değerini yokluğunda anlarsın derim ben hep. Bunu Tadic sakatlandığında Tadic'in değerini asıl o zaman anlayacağız demiştim ama Tadic kendine o kadar iyi baktı ki hiç sakatlık sorunu yaşamadı. Aynı durumu Mert Hakan için de söylerim. Umarım başkan kim seçilirse seçilsin takıma bu kadar aidiyet duyan Mert Hakan'la sözleşmeyi yeniler. Oynadığı vakit sana her sezon 5-6 maç alan, her özellikten biraz biraz barındıran bir joker oyuncuyu bu kadar kolay kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. Gelelim maçtan sonra yaşanan olaylara. Biz adam gibi yenildiğimizde hiç bizim sahamızda böyle olaylar olmuyor. Takımın rakiplerimizin sevinmelerine Trabzon olsun Galatasaray olsun müsaade ediyoruz. Aynı anlayışı bizim takımın da beklemesi doğal ama maalesef bizim gösterdiğimiz âli cenaplığı karşı taraf göstermiyor. Daha ağır konuşabilirdim ona. YouTube videosu çektiğim için âli cenap kelimesini kullanıyorum bizim adımıza. Bizim gösterdiğimiz âli cenaplığı gösterecek sakinlikte, ferasette değiller. Takımımız sevinmek istemiş, göstermemişler. Bunun üzerine de haliyle başkanımız Ali Koç Kenan Evren misali duruma el koyarak, stada gelerek aslında takımımızın normal olan yapması gereken şeyi dışarıdan müdahale ederek yapmasını sağladı. Bunun içinde sevk edilmiş sevklere de değinmek isterim. Gereğini yaptı başkan dediğim gibi. Biliyorsunuz bizde seçim var. Bir tarafın adayı bence Aziz Yıldırım. Bir yılın üstünde ceza verirler mi diye endişeleniyorum. Futbolcu cezalarına gelirsek, hadi Mert Hakan tahrik etti, mahrik etti diyerek bir maç ceza kabul edilebilir olsa da ki bence değil de Oosterwolde'nin, İrfan Can'ın sevkini hayatta anlamadım. Böyle yaptı diye sevk edildiyse rezalet bir durum. O, dediğim gibi bizden o kadar korkuyorlar ki İstanbulspor maçına daha da eksik çıkmamızı istiyorlar. İstanbulspor'da yenememekte ne var diyenler olabilir. Ama İsmail yok, İrfan Can yok, ceza alırsa Mert Hakan yok. Szymański, Krunic, Zajc orta sahası var. Bir de Fred. Yani biz de olabildiğince İsmail Hoca'nın son maçta hamle gücünü zayıflatıcı cezalar büyük ihtimalle verilecek. Ama bizim takımın İstanbulspor'u geçeceğini düşünüyorum. 99 puanla büyük ihtimal bitireceğiz. Şampiyon olur muyuz derseniz ben doğumumdan 94 yılından 2012 yılına kadar Bursa'da yaşadım. 2009-2010 Bursaspor şampiyonluğunda 17 iç saha maçına altımda Fenerbahçe forması, üstümde ise Bursaspor formasıyla kendimi kamufle ederek gittim. Bizim engelli tribünü Teksas tribününün altında olduğu için orada başka forma giyenlere para benzeri şeyler fırlatıyorlardı. O yüzden tedbir amaçlı amiyane tabirle kılık değiştirerek 17 iç saha maçını seyrettim.
Fenerbahçe'nin son maçta yaşadığı hayal kırıklığını ben de Bursa'da yaşadım. Ve işin acı tarafı orada üzüntümü dahi arabaya kadar tutmam gerekti. Eve gidince ağladım. Ben o son maçta şampiyonluğu kaybettiğimiz maçta oradaydım. Oradaki üzüntümü tarif dahi edemem. Ama şu an gelinen durumda buna benzer bir durum. Umarım 2009-2010 senesinde benim yaşadığım hayal kırıklığını bu sefer Galatasaray camiası yaşar. Dediğim gibi kaderin bize borcu var. Kaderin bize borcu var. Ufak da olsa şampiyon olma durumumuz var. Umarım olur. Olursa yani insanların duygu durumunu düşünmek dahi istemiyorum. Buna kendim de dahilim. Bakalım, umut edeceğiz. Seçim var. Bu seçimden önce hoca konusuna değinmek isterim. Benim görüşüm her zaman nette. Çıktığım yayınlarda da sürekli bana fırsat verildiğinde söylüyorum. Benim son 6 yılda oynattığı oyundan yarı dönemi geldiğinde de bunu katıyorum. 2014-2015 senesinde daha Digiturk'e sahip olmadığım için o dönem oynattığı futbolu izleyememiştim. O dönem radyodan dinlemiştim ama yarı dönem geldiğinde ve bu dönem bütün maçlarını izlediğimden dolayı söylüyorum. Son 5 yılda derli toplu bana zevk veren oyunu oynatan yegane hoca İsmail Kartal. Şampiyon olursak büyük ihtimal kalır ama lazım olan bizim hakkımız yendi diyorsak, hakkımız çalındı diyorsak gidiyoruz. Buna destek çıkmak adına da hocayı tutmak gerekiyor zaten. Ben İsmail Kartal'ın ekibinin güçlendirilmesi ve takımda en az 3 yıl daha kalması gerektiğini düşünüyorum. Ha, hoca getireceksek Bambaşka oyunu oynatan hoca getirmemek lazım. İsmail Kartal'ın oynattığı oyunun üst segmentini oynatabilecek varsa o hoca getirilmeli. Bambaşka her şeyi sıfırdan inşa edecek hocanın Fenerbahçe'nin başına gelmesi yanlıştır. Umarım İsmail Kartal devam eder. Etmese bile daha birkaç saniye sonra önce anlattığım gibi onun oyun mantalitesine benzer bir hoca getirilmeli. Çünkü kadro yapısı buna uygun. Sıfırdan başlamak her daim tehlikelidir. Umarım Ali seçilecek başkan İsmail Kartal'la devam eder ama Aziz Bey devam etmeyecek sanırım. Mourinho seçimi de bence çok yanlış bir seçim olur. Kadro yapısı İsmail Kartal'ın oynattığı pas oyununa uygun bir kadro yapısı var. Dediğim gibi bence seçimin de kaderi derbi galibiyetimizle değişti bence. Derbiden sonra ses seda çıkmıyor karşı taraftan. Buradan benim bir taraf desteklediğimi anlamayın. Ben seçimle ilgili Yaşa Fenerbahçe kanalında da değilim. Burada da söylemekten çekinmem. Aziz Yıldırım'ın şaşalı dönemlerini de hatırlarım ben. 2000-2011 arası ama orada dahi bizim istikrarımıza mani olan bazı kararları Fenerbahçe'nin gidişatının daha da üst segmente çıkmasına engel olmuştur. Zico, Daum kararları gibi. Birkaç yıl sonra eşi olacak hanımla teknede gece geçirdi diye gönderilen Ersun Yanal kararı gibi Fenerbahçe'nin geleceğine olumsuz olarak tesir eden 3 kararını ben ve benim gibi düşünen Fenerbahçeliler unutamaz. Bir de 2016'da kurduğu kadrodan sonra FFP kancasına takıldığımızdan beri fecaat duruma geldik. O da var ama seçilirse de Fenerbahçe'yi bırakacak halim yok. Ama çekincelerimi anlattım. Fenerbahçe seçimi mühim bence.
Ama dediğim gibi derbi galibiyeti seçimin kaderini de etkileyecektir. Kongre üyesi değilim bu arada, ondan da bahsedeyim. Herkesin kararına saygı duymak lazım. Bir taraf bir tarafı destekleyebilir. Kimseyi yargılayamam. Yadırgama hakkını kendimde bulamam. Haşa. Ama şunu da söyleyeyim kendi görüşüm olarak. Ali Koç 9'da 0 çekse dahi kendinden sonra gelecek başkana yönetilemez bir kulüp bırakmayacağından mütevellit yeni yüzlere yol açmak istiyorsak bence Ali Koç bir dönem daha seçilmeli. Aziz Yıldırım defteri tamamen kapanmalı ve yeni yeni yüzlere yönetebileceği kulüp bırakma olasılığı yüksek Ali Başkan bir dönem daha devam etmeli bence. Ama dediğim gibi kongre üyelerinin alacağı karara saygı duymak gerekiyor. Her şey Fenerbahçe için hayırlısı olsun. Şampiyonluk yarışına gelirsek, vallahi son dakikada şampiyon olursak bilmiyorum artık neler yaparım. Bekleyip göreceğiz. İstanbulspor maçını kolay bir şekilde alacağımızı düşünüyorum. Dzeko kardeşimizi de gol kralı olarak yollarız sanırım. Batshuayi kardeşimiz de zaten sarı kart cezalısı. Derbi ve gündemle ilgili görüşlerim şimdilik bu kadar. Sevgiler, saygılar.